Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler. Bugün köyde şöyle bir fındıklıkları gezelim dedim. Nisan ayının sonu fındıklarda bir bakalım durum nedir diye bakıyoruz. Evet, zaten yanma yok tabii fındıklarda. Bu çakıldak fındığı güzel gözüküyor arkadaşlar. Şöyle şunlar palas fındıkları. Palas fındığı bakalım ne durumda. Oo, maşallah. Daha küçük tabii arkadaşlar ama şu görünenler hep fındık yani. Hemen hemen her yaprağın dibinde bir fındık var arkadaşlar. Giresun fındığına bakalım. Giresun fındığı hala gözükmüyor tabii. Ha, gözüküyor, şuralarda varmış. Evet, şu görünenler fındık arkadaşlar. Evet. Maşallah. Çiçeklerde arkadaşlar hava soğuk ve yağışlı olmasına rağmen güzel görünüyor. Fındık bahçesinde gerçekten çiçekler şöyle altta bir halı gibi gözüküyorlar. Burada ceviz ağacı, bu neydi? İncir. İncirler tabi yeni yeni filizlemeye başlıyor. Şöyle ileri doğru gidelim arkadaşlar. Tabi yerlerde ıslak otlar bayağı bir şey yapıyor yani. Islatıyor bizi. Artık eve gittik mi değiştiririz. Maşallah şu güzelliğe ya mübarek. Bir başka güzel. Burada da bir incir ağacı var. Burası benim bahçe değil arkadaşlar. Burası kardeşimin bahçesi. Şu kestaneler iri kestane oluyor arkadaşlar. Çok güzel. Onlar da artık açmaya başlamış. Evet. Şu arada karşıda görünen arkadaşlar bizim mahallenin camii. Şurası bizim ev. Şu tuğlalı kardeşimin evi. Öbürler komşularımızın.
Baharda gerçekten arkadaşlar muhteşem gözüküyor yani. Baharın güzelliği bir başka. Şurası yonca arkadaşlar, görüldüğü gibi. Burası olduğu gibi hep yonca. İçinden çiçekler çıkıyor. Şöyle ileri doğru benim bahçeye doğru bir gidelim arkadaşlar. Burada dut. Kardeşim dut dikmiş burada. Ufak olmasına rağmen üzerinde küçük küçük gözüküyor arkadaşlar. Odaklıyım şöyle. Evet. Hey maşallah, şurada ne ot var arkadaşlar. Olduğu gibi yonca. Mübarek şu yoncaya bak. Bakar mısınız şu yoncaya arkadaşlar? Muhteşem bir boy atmış. Buralarda fındıklar var tabi. Kardeşim bunları temizlememiş. Ot bunları boğabilir arkadaşlar. Temizlenmesi lazım tabi. Evet, bu yoncalar, acaba yoncadan hiç baktığım yok. Yemek falan olur mu bilmiyoruz ama bilen arkadaşlar varsa söyleyebilir. Şuralarında bir şeyler var sanki ama. Evet arkadaşlar, şöyle benim bahçeye doğru gidiyoruz. Burası hava bir türlü açmadı arkadaşlar. Hava açmadığı için burayı koparıp misineye vuracağım. Ondan sonra da burayı bahçe yapacağız artık. Mısır, fasulye, bütün her şey, biber olsun, domates olsun. Buraya dikeceğiz artık inşallah.
Evet, bu lahanalar bir güzellik vermiş buraya arkadaşlar. Şurada at kuyruğu otu var arkadaşlar. Bunlar çok şeylere faydalı. Yakın zamanda inşallah bunun da bir videosunu çekeceğim. Geçen sene çekmiştim. Ama sadece görüntü olarak. Şimdi inşallah, tabi bu bahçede değil de aşağıda bizim fındık bahçelerimiz de var. Onlardan çekip at kuyruğunun faydalarını da orada anlatacağım inşallah arkadaşlar. Evet, şöyle aşağı doğru gidelim. Bunlar lahanaydı arkadaşlar. Lahanalar tabi tohum doruk attığı zaman böyle bir görüntü oluştu. Şurada şu çiçek otları var arkadaşlar. Bunlar çok kötü, bir türlü bahçemizden çıkmıyor yani. Onlar bayağı bir engel. Sütlü otlar büyümüş arkadaşlar tabi. Bunlar da kardeşimin inekleri var ama koparın diyorum. Koparıp vermiyorlar yani. Artık fındık bahçeleri tamamen kapattı, yeşilledi. Kuş sesleri falan bir başka güzel yani arkadaşlar. Gerçekten köyde, doğada insanın içi açılıyor. Huzur veriyor şu manzara olsun, kuş sesi olsun. Şu anda dere sesi gelmiyor ama o dere sesleri falan yani insanı başka bir yerlere götürüyor. Şurada bir mantar gördüm arkadaşlar. Bakayım bu mantar ne mantarı? Pek mantardan da anlamam. Sütlü olmayan mantarı kesinlikle yemem arkadaşlar. Bu bilmiyorum artık bu. Zaten iyi bir mantara benzemiyor ama yine bilen arkadaşlar varsa söyleyebilir. Bu içi tamamen siyah bir mantar. Yani böyle ne olabilir ki? İyi bir mantar diye düşünmüyorum. Onun için almıyoruz arkadaşlar.
Yine şu otlar işte bu gazayağı otunun yabanisi arkadaşlar. Bu tamamen zehirli bir ot. Gazayağı diye bazı arkadaşlar şey yapıyor ama bu çok tehlikeli bir ot arkadaşlar. Bu neydi? Bunu bilmiyorum ama şu yanındaki sütlü ot. Bu acaba pek bilemiyorum. Hanım burada yok, o olsa. Burada olsaydı o biliyordur illa ki. Benim aklımda pek kalmıyor arkadaşlar. Evet, şu sütlü ot gerçekten muhteşem yani bu. Aslında bundan bir şey olur, yarın hanıma söyleyeyim. Bunlardan bir sefer daha toplayalım bahçede. Evet arkadaşlar, böylelikle Nisan ayının son gününde bir bahçeleri gezelim dedik. Fındık bahçemizi ve işte bu temizleyecek olduğumuz şu bahçeyi. Gerçekten otlar falan çok büyümüş ama yerler biraz ıslak, biraz değil çok ıslak. Yani daha yağmur sürekli yağıyor. Güneş olması lazım. 2 gün buraya güneş vurduktan sonra inşallah bunları koparacağız. Sonra burayı misineye vuracağım. Ve ondan sonra önce mısırı ekeceğiz tabi. Daha sonra fasulye. Şu yukarıki alan, şu gösterdiğim yer. Burayı biber, domates, patlıcan gibi, salatalık gibi bir şeyler yapacağız. Buradan aşağısını işte mısır, fasulye, turşuluk fasulye, normal beyaz fasulye, öyle bir şeyler yapacağız inşallah. Yani biz köyde durduğumuz sürece bir şeyler yapmamız lazım ki sebze fiyatları olsun, başka ekonomik olarak olsun, her şeye o zaman fiyatlar düşmeye başlar arkadaşlar. Biz köyde bir şeyler üretirsek ama hazır alırsak, üretmezsek o zaman her şey pahalı olur. Evet arkadaşlar, hepinize hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun.